Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız evimizin nasip kısmetinin hakkına açılması içindir. Yani evinize gelenlerin kem gözle, olumsuzlukla bakmasını engellemek için. Çok fazla nazara geldiğinizi düşünüyorsanız bu hazırladığımız kağıdı şimdi buraya evin erkeğinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında herhangi bir yere gömüyoruz. Aradan bir ay geçtikten sonra olumsuzlukların tamamıyla ortadan kalkacağını göreceksinizdir. Ve ayrıntılı, daha profesyonel bir şekilde bilgi almak isterseniz bana WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Bu hazırladığımız kağıdın bilgisayarda ekran görüntüsünü çıktı olarak alalım. Daha sonra dediğim şekilde uygulayalım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem geri getirme işlemi. Kendinize geri gelmesini istediğiniz kişiyi nokta nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte kişi size geri gelecektir. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi. Bunu yazdıktan sonra ikinizin evin etrafında herhangi bir yere toprağa gömün. yirmi günlük süreçte kişiyle aranız düzelir. Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın. Bu şekilde yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, özel konularla ilgilenmemi isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.